Yukarıda bir denklem verilmiş. Ee, on bir nokta dokuz gram N H üç gazı ile on iki nokta sekiz gram O ikinin tepkimesinden elde edilecek N O gazının mol sayısını soruyor. Öncelikle denklemi inceleyelim. Ee, bu denklem bize dört mol amonyağın, e, beş mol oksijenle tepkimeye girdiğinde dört mol, e, azot monoksit yani N O gazının altı mol su ile birlikte oluşturduğunu gösteriyor. Şimdi bize verilen kütleleri mol sayısına çevirmemiz gerekiyor. N H üç, N H üçün, e, mol kütlesini şu şekilde hesaplayacağız. N H, pardon, N H üç, e, bir çarpı on dört artı üç çarpı bir. Bu da on yediye denk geliyor. O ikinin mol kütlesini de direkt zaten iki çarpı on altıdan otuz iki diye hesaplıyoruz. Şimdi verilen kütleleri mol sayısına çevirmemiz gerekiyor. Ee, N H üç için hesaplıyorum. on bir nokta dokuz bölü, e, on yedi gram. Çünkü burada, e, on yedi gram bulduk. Bu sıfır nokta yedi mol ediyor. Aynı şeyi oksijen için de yapıyoruz. on iki nokta sekiz gramı burada kullandığımız görüyorsunuz. Bunu otuz ikiye böleceğiz ve buradan da sıfır nokta dört mol çıkacak. Denklemdeki mol oranlarına göre dört mol N H üç, beş mol oksijenle tepkimeye giriyordu, zaten gördük. Elimizde sıfır nokta yedi mol N H üç ve sıfır nokta dört mol oksijen var. Ee, şimdi hangisinin sınırlayıcı olmamızı olduğunu bulmamız gerekiyor. N H üç tepkimeye girseydi, e, şöyle hesaplayabiliriz onu da. beş bölü dört çarpı sıfır nokta yedi eşittir sıfır nokta sekiz yüz yetmiş beş mol. Aynı şekilde oksijen girseydi dört bölü beş çarpı sıfır nokta dört eşittir sıfır nokta otuz iki mol N H üç gerekirdi. Şimdi, e, elimizde bu kadar N H üç var fakat elimizde bu kadar oksijen yok. Bu durumda oksijen sınırlayıcı. Şimdi bunları silmem gerekiyor çünkü yerimiz kalmadı. Sadece sıfır nokta yedi ve sıfır nokta dört olduğunu kalsa yeter. Şimdi O ikinin sınırlayıcı olduğunu bulduk. Ee, buna göre şimdi beş mol O ikiden dört mol N O oluştuğuna göre sıfır nokta dört mol O ikiden kaç tane, yani ne kadar N O oluşacağını bulmamız gerekiyor. dört mol N O beş mol O iki ile ise aynı şekilde X mol N O'yu sıfır nokta dört mol ile şey yapacağız. Ee, bunun işlemini hemen yapalım. X eşittir dört çarpı sıfır nokta dört bölü beş eşittir bir nokta altı bölü beş, o da eşittir sıfır nokta otuz iki mol N O. Bu da zaten B şıkkında gösterilmiş. Cevap B.